İslam'da şekil yok. Nasıl şekil yok ya? Nasıl şekil yok? O zaman git papaz gibi giyin. Bir de zünnar bağla be beline ya. Ben sana selam verir miyim Müslüman diye?
Verme.
E vermem. E şimdi adam beyaz sakallı diye geldi çarşambada bizim bir arkadaş. Gitti selam verdi adama. Halbuki başına fotör var. Ya fotör ve takana selam verilmez mi? Ben verilmez demiyorum ama kardeşim. Bir eceba diyorum. Niye? Adam papaz çıktı patrikhane.
Öyle mi?
E tabii. Yani çünkü sakalla fotör biraz <laughs> bizim tipte çarşambada.
Çarşambada.
Çarşambada ne papazlar var? <laughs> Oho, patrikhane orada ya. Papazların başı oradan geçiyor. E şimdi e, sen her sakallıyı da Müslüman diye selam verilmez. Adam zaten almadı selamını yani. O da diyor ki bu diyor niye selam mı almıyor? Ya kardeşim bir başına bak, bir kaşına bak, bir, bir başı, yani İslam'da da bir şekilcilik yok denemez. Zünnarla gezene de selam verilmez. E belki ajandır, takiye yapıyor. Beni alakadar etmez. Nahnu akım biz zahir, biz görüntüye bakarız diyor. Mecelle kaidesi. Allah tevelles serair. Kalbini Allah'a havale ederiz. Belki papaz kıyafetinde Müslümanın ajanıdır, Müslümandır. Belki bizim camide imamdır, münafıktır. Sultanahmet'te imamlık yapmış herif. Sonra gitmiş yirmi senelik cemaata demiş, söyle demiş giden heyete papaz. Avrupa'ya gitmişler. Osmanlı'nın son dönemi.
Hı.
Demiş ki Sultanahmet'te bilir misiniz? Biliriz. Gidin cemaate selam <laughs> söyleyin demiş. yirmi senelik namazları iade etsinler. Niye demişler? E ben sünnetsizim demiş. Oranın imamıydım demiş.
Oo.
E tabi bu ajanlar her zaman mevcuttur. Şimdi e, buradan da Osman son dönem.
Bu hikaye Osmanlı'da mı yaşanmış hocam?
Son dönemde zaten yıkılması neden oluyor? Ajanlardan oluyor yani. İmamlığa kadar geçmişler herifler.